Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine arkadaşlar Tunus işi tasarım bir modelle buradayım. Modelimiz gördüğünüz gibi son derece kolay bir örnek arkadaşlar. Birçok yerde değerlendirebilirsiniz modeli. Özellikle bebek battaniyelerinde kalın ipli kablolu tunus tığları var. Onlarla arkadaşlar bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Farklı e, yelek yapabilirsiniz. Birçok yerde modelimiz kullanılabilir. Şöyle arka yüzü, kıyılarımız düzgün, yine etek ucu düzgün. Şöyle yakından baktığımız zaman böyle arkadaşlar. Yapımında bebe yünü ve yine üç buçuk numaralı buna uygun olarak tunus tığı kullandım. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz. Bu alt zincirimizi bu modelde çok sıkı çekmeyelim arkadaşlar. Kastırma yapmasın, aralara batılacak. Yine minik bir anlatım yapıp sonrasında büyük parçamı hazırlıyorum. Bu kadar benim anlatımım için yeterli. İlmeklerimizi toplamaya başlıyoruz. Bir ilmek üzerine modelimiz, aralarda birer tane ters örgümüz var. Her kıyıda da kenar ilmeğinden sonra bir tane ters olacak şekilde ilmek toplarken ayarlıyoruz. Şöyle bakın, bir düz kenar ilmeğim, ters düz ters düz ters düz ters düz ters düz, yine bir tane ters ve bir tane kenar ilmeğimi düz yaparak şöyle ilmeklerimi topladım. Şimdi geriye alıyoruz ve hemen bundan sonraki sırada modeli yapmaya başlıyoruz. Şöyle bir sıra ördük, ilmeklerimi geriye topladım. Şimdi bu sırada modelin yapımına başlıyoruz. Tığımdaki kenar ilmeğim. İpimi öne alıp sıradaki ilmeğimi bir tane ters örüyorum. Sıradaki ilmeğimizi şöyle normal alıp örmüyoruz. Üstüne baktığımız zaman bakın ters örgü gibi duran yerler var. Yani tepesine batarak bir ilmek çıkarıyorum. Sıradaki ilmeğimizle bu ilmek çıkardığımızın arasındaki boşluktan tığımın başını almadan batarak bir ilmek çıkarıyorum. Hafif uzatıyorum. Tığımın başını alıyorum. Tekrar aynı yere batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu çıkardığım ilmekleri bir önceki ilmeğimizin içinden geçiriyorum.
Arada bir tane yine ters örüyorum ve sıradaki ilmeğimizin tepesine batarak bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğin arasındaki boşluktan önce başını almadan bir ilmek çıkarıyorum, uzatıyorum. Sonra başını alıp bir kez daha batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu çıkardığım ilmekleri yine bir önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde aralarda birer tane ters ve ilmek tepesine batarak ilmek çıkarıyoruz. Aradaki boşluktan önce başını almadan sonra dolayıp bir kez daha batarak ilmek çıkarıyoruz ve ilmeğimizi içinden geçiriyoruz. Modelimizin her sırası birbirinin aynı arkadaşlar. Son derece kolay bir örnek dediğim gibi. Sıra sonuna kadar şimdi devam ediyorum. En son örneği yaptıktan sonra yine başlarken bir tane kenar ilmeğinden sonra ters örmüştük. Burada da bir tane ters örüp kenar ilmeğimizi düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi geriye dönerken önce kenar ilmeğimi, sonra onun yanındaki ters ilmeğimi aldıktan sonra şu topladığım, içinden geçirdiğim ilmeklerin üçünü birlikte alıyorum. Ters ilmeğimi yine tek olarak alıyorum. Yine üç ilmeği birlikte, tersleri tek olarak bu şekilde arkadaşlar ilmek sayımız yine aynı şekilde kalıyor ve geriye topluyoruz. Şimdi hemen hiç ara vermeden bu sırada yaptığımız işlemin aynını yaparak devam ediyoruz. Tığımdaki kenar ilmeğim, sıradaki bir ilmeği ters örüyorum ve bu topladığımız ilmeklerin tepesine batarak bir ilmek çıkarıyorum ve yine şu tersle bu ilmeğin arasındaki boşluktan batıyorum, başını almadan bir ilmek doluyorum, tekrar batıyorum, bir ilmek daha çıkarıp çıkardığım ilmekleri bunun içinden geçiriyorum. Tekrar arada bir tane ters, terslerin üstü hep ters örülecek ve tekrar tepesine batıyorum. Başını almadan araya batıyorum, doluyorum, tekrar batıyorum.
Ve içinden geçiriyorum. Başlangıcı, bitişi modelimizin her sırası birbirinin aynı. Ben şimdi sıra sonuna kadar devam ediyorum. En son yine örneğin tepesine battım ve araya batıyorum. Modelimi yaptıktan sonra bir tane ters ve kenar ilmeğimiz düz. Bakın bu şekilde modelimiz ilerliyor arkadaşlar. Son derece kolay ve düzgün bir örnek. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.